Son. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle alıyoruz. 1, 2, 1, 2, 1, 2, son 2, 3. Evet, şimdi şan kısmına geldik arkadaşlar. La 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 sol mi mi fa mi fa mi re mi fa mi fa mi fa la la mi mi. Es. Şimdi çalmıyoruz. Şimdi nasıl okuyacağız? Tarif ediyorum. Şimdi burada bir kompozisyon katacağız ama eserin ruhunu anlatmamız lazım. Kırmızı buğday ayrılmıyor. Nefesi gösterdim. Niye? O nefesi nereye gidecek? Sizinden Mevlam Mevlam versin. Hazır mıyız? Şan sadece yapıyoruz arkadaşlar. Çalmıyoruz. Hazır. 1, 2, 1, 2, 1, 2, son 2, 3. Kırmızı buğday ayrılma. Nefes var, dikkat. Sizinden Mevlam Mevlam versin. Güzellerin gencinden. Evet. Kim ay? Kim değil arkadaşlar. Kim ay? Hemen geliyoruz. 3, 4. Kim ayrılmış ben ayrılan eşinden yürü yürü dilber salma saçı sürünsün. Nakaratta biraz daha içli.
Açıver açıver kendini, elmas gerdan görünsün.
Rapriz 2, 3.
Açıver açıver kendini, elmas gerdan Görünsün.
Evet sevgili dostlar, öğrencilerimiz neredeyiz? Konservatuvar sınavlarına hazırlık derslerindeyiz. Neredeyiz? Halil Yıldız Sanat Merkezi'ndeyiz. Tüm kardeşlerimizi konservatuvar sınavından önce danışmaları için bekleriz. Çayımızı, kahvemizi, sohbetimizi etmeye. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.